E, da, kendine seviyorsun 2250 rakımlı Kahramanmaraş'ın Uludağ Vur böcekleri zirvesindeyiz. Kahraman şehrimizin doğal güzellikleri saymakla bitmez ve uğur böcekleri ender e, görülen güzelliklerden severleri burada misafir ediyoruz ve görmeyen bütün arkadaşlarımızı buraya davet ediyoruz. Kahramanmaraş'ın Uğurlu Zirvesi'nden Uludağ'dan herkese selam olsun. Bugün kalabalık bir grupla buraya geldik ve bu Uğurlu Zirve'de uğur böceklerine zarar vermeden onları gördük ve ziyaret edip herkes bir dilek tuttu. Bizler de tuttuk. Ee, i̇nşallah herkesin dilekleri kabul olur. Bu Uğurlu Zirve'den tüm e, Araçlara, tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya kucak dolusu sevgi, selam gönderiyoruz. İnşallah bir daha afetler yaşanmaz. İnşallah bir daha olumsuzluklar olmaz. Güzel günler bizimle olur diyoruz. Ve güzel dilek ve temennilerle bu zirveden e, selam gönderiyoruz. İzmir'den geldim. Bunu da Uğur da olduğu yere. Buraya Şanlı Sayın Müşra arkadaşım sayesinde geldim. Bu deprem felaketinden dolayı bütün vatandaşlarımız gibi çok üzüldüm. Umarım ülkemiz böyle bir felaket bir daha yaşamaz. İlk sefer geliyorum yani bu projelerin olduğu yere ve hayran kaldım. İmkanı olan bütün vatandaşlarımızın burayı ziyaret edebilmesini öneriyorum.